Sayın Başkan, Sayın Meclis Üyeleri, e, Sayın Müdürümüzün meclisimizi ikinci defa onurlandırması e, grubumuzu iki kez mutlu etmiştir. E, kanaatimizi grup olarak açıklıyoruz. Gerek teknik, gerek idari konularda alanına hakim olan bir müdür beyle çalışmaktan mutluluk duyuyoruz. Bizim aldığımız izlenim şudur. E, sağlık konularına hakim bir üstad müdürlüğün başında oturmaktadır. Bu da bizim e, Sinopluluk açısından baktığımızda keyif verici bir olaydır. Tabii ki sağlık sorunlarının hepsi çözülmüş müdür? Mutlaka çözülmemiştir. İyi niyetli, konuya hakim, sorunların üstüne gitmeye, teknik ve idari sorunların üzerine gitmeye iyi niyetli koşturan bir müdürlük görüyoruz. Bunun için de çok mutluyuz.
Çok teşekkür.
Kafamıza e, takılan Sayın Müdürümüzün yapmış olduğu hoş, saygın açıklamalardan sonra birkaç soru oluştu. Örneğin ben e, uygun görürseniz sorumu sorayım. Siz e, verirseniz cevabınızı verin lütfen. E, ben tekrar sorumu sorayım. üç dört tane sorum var kısa kısa. Şimdi e, Sinop merkezdeki eski devlet hastanesinin yıkılıp yerine yeni bir sağlık kompleksinin yapılmasından bahsettiniz. Bildiğim kadarıyla orada iki tane eski devlet hastanesi var. İkisi için mi geçerli? İkisi için geçerliyse ben sizin iyi niyetinize destek vermek istiyorum.
Doğrudur.
Oranın ilkinde herhalde yanlış hatırlamıyorsam tapuda şerh var. Yani e, hastaneyle ilgili yarın başınıza e, farklı bir sıkıntı çıkmaması için bir destek verdim. Siz konuyu zaten e, algıladınız. Bunda cevap istemiyorum.
Tamam.
E, yani sadece ben dostluk yapmaya çalıştım.
Hı hı. Çok teşekkür ederim.
Çünkü idari bir konu ciddi anlamda karşımıza çıkabilir orada.
Hı hı.
Sıkıntıya da girebiliriz. Efendim,
Şahıslara ait. Biliyorum ha, evet araştırıldı, konu çözüldü.
tamam.
Hı hı.
Biliyorsanız sorun yok zaten.
Çok teşekkür ederim.
Ben de iyi niyetli destek vermeye çalıştım.
Çok teşekkür ederim.
Şimdi sahil şeridi için birlikte proje yapabilir miyiz diye tam soru soracaktım. Bu ambulanslarla ilgili siz dediniz ki meclisten talebimiz olacak. Ne talebiniz olacak onu merak ettim.
Şimdi balık adam e, şeyde kurulmuş değil. Bilim, bizim ilimizde ne emniyette ne de başka bir birimde kurulmamıştı ama bir başka bir yerden de e, duyum aldık. Onlar da kurmak istiyorlarmış. Şimdi bizim medikal kurtarma ekibimiz aslında hekim ve hemşirelerden oluşan bir ekip. Yani tam da kişinin ihtiyacı olan ekip.
Balık adam için de yaklaşık on bin liralık bir şeye e, ihtiyaç var. Malzeme ve eğitim desteğine ihtiyaç var. Bu bizde bir kaleme uymuyor maalesef. Yani Sağlık Bakanlığı'nın bizim sokabileceğimiz bir kalemine uymuyor. Yani o kaleme sokabilsek hemen eğitimleri aldırmak isteriz. on bin liralık veyahut da maksimum işte on on bir civarında dedi arkadaşlar. Mutlaka çalışmalarını yapmışlardır. Öyle bir şey yapılabilirse, ödenek ayrılabilirse balık adamı biz Nisan ayı itibariyle hizmete sokmak istiyoruz. E, brövelerini de araştırdık onların. beş yıldızlı bröve olması gerekiyormuş bu şey kurtarmada çalışabilmeleri için. Bu dahil olarak toplam malzemeleri zaten birazcık para tutuyor. altı bin lirası malzemeler için tutuyormuş. Dolayısıyla bizim aslında sadece biz avantajımız personele para vermiyoruz. Yani bu personel bizdeki gönüllü olan personeller zaten. E, U M K'de çalışan personeller. Bunların sadece kıyafet ve eğitim masraflarını karşıladığımızda her an hizmete hazır bir vaziyette durabiliyorlar. Bu balık adam fikri de aklımıza şuradan dolayı geldi. Biliyorsunuz e, son e, boğulma vakası, iki tane küçük kızımız maalesef Akliman bölgesinde, şey Akliman diyorum özür dilerim, bu yakınlardaki bölgede hayatını kaybetmişti. E, cenaze Akliman mıydı? Evet, ben yanlış hatırlıyor olabilirim. Bir tanesinin cenazesi çok geç bulunabilmişti. Evet, cenaze çok geç bulunduğu zaman da yakınları açısından çok büyük bir ızdırap haline geliyor. Balık adam o zaman biz Samsun'dan çağıralım dedik ama maalesef cevap vermediler bize. Yani e, gelemediler Samsun'dan. Bizim aklımıza da buradan geldi. Balık adamı biz kendimiz kuralım diye. E, böyle bir e, projemiz var. Eğer meclisimiz uygun görürse.
Şimdi ikinci e, öğrenmek için, tabii bunlar soru değil, öğrenmek için soruyorum. Kendimi aydınlatmak için. E, icapçılarla ilgili yeni bir sistem kurduğunuzdan bahsettiniz. Geç geleni tespit ediyorsunuz, uyarıyorsunuz, yerine bir daha getirmezse gerekli işlemi yaptığınızdan bahsettiniz. Herhalde bu çok ilginç bir olay. Pratisyen hekim bakıyor, anında uzmana haber veriyor, uzman gelmezse gereği yapılıyor. Bu görüntüyü nasıl e, sağlıyorsunuz onu merak ettim.
Hemen arz edeyim. Şimdi aslında bu bir takım uygulamaların beraberinde yaptığımız bir şey. Bunu ben ilk e, bir özel hastanede gördüm. Özel hastaneleri gezerken. Ve getirdiğimde buraya arkadaşlar uzun süre bulamadılar. Böyle bir sistem yok dediler. Sonra ben fotoğraflarını falan da çekmiştim. Gösterdim başhekimlerimize. İstediğim sistem böyle diye. İşte aslında tam da böyle bir ekran olan bir sistem. Ve biz şöyle bir uygulama yaptık. Az önce arz etmeyi unuttum. Eskiden bizim dikkat ederseniz bu Samsun'a giderken veyahut da il içerisinde gezerken her yerde dört beş tane ambulans görürdük yollarda. Sürekli bir sevk halindeydi ambulanslarımız. Son zamanlarda <clears throat> bunu çok fazla göremeyiz. Neden? Çünkü sevklerimizi artık biz ciddi şekilde iki aydır masaya yatırdık. Samsun'da ve Kastamonu'daki hastanelerle görüştük. <clears throat> Haftalık olarak sevkler benim masama geliyor. İlk önce benim bilgisayarıma geliyor. Ben onları süzüyorum ve karşı tarafa gönderiyorum, karşı hastaneye.
e, Samsun'daki ilgili hastaneye ya da Kastamonu'daki hastaneye, orada ne yapıldığını yazıp bana geri gönderiyorlar. Yani şunu yazıyor mesela. Biz bir çocuk hastayı göndermişiz. Buradan çocuk doktorumuz ben öyle uygun görüyorum diye yazmış. Ama oradaki doktor demiş ki bu hastanın buraya gelmesine gerek yoktu. Bu sizin elinizde halledilebilirdi. Biz tekrar geri dönüyoruz o bilgileri alıp hangi doktor sevk ettiyse onun döner sermayesinden masrafını kesiyoruz. Yani ben ambulansta kaç lira para harcamışsam o hastayı sevk etmek için onun parasını ben geri o doktordan alıyorum. Dolayısıyla da artık bir kere sevklerimizi biz kontrol altına aldık. Yani kafasına göre doktor ben işte şu anda kalkmak istemiyorum, eve, evden gelmek istemiyorum deyip hastayı görmemezlik yapamıyor. Bir diğer konu da yasal olarak zaten icapçı hekimin belli bir süre içerisinde hastaneye ikamet etme zorunluluğu var. Yani yarım saat içerisinde kardiyolog hastaneye gelip hastasını görme zorunluluğu var ama biz bunu ispat edemiyoruz. Çünkü orada çalışan pratisyen hekim sürekli o doktorla yüz yüze bakıyor. Yani ben ona diyorum ki bak doktor geç geldiyse soruşturma açalım hemen. Tutanak tut. Tutamıyor çocuk. Neden tutamıyor? Çünkü akşam gene onunla beraber oturup yemek yiyecek. Biz bu sisteme o yüzden ihtiyaç duyduk. Yani dedik ki bunu kişilerin şeyinden kurtaralım. Ee, tutanak tuttun, tutmadın, benim hakkımda şikayette bulunduğun sisteminden kurtaralım. Dijital bir sistem olsun. Bu aynı bizim hastaneye girerken yaka kartımızı okutmamız gibi bir şey. Hasta geliyor, nereye geldiyse burada şu e, doktor kıyafeti olanlar, ekrandakiler her bölümü temsil ediyor. Ben kardiyolojiyi çağıracaksam eğer kartı kardiyolojinin olduğu yere okutuyorum. Sistem doktorun cebine S M S gönderiyor ve aynı zamanda da bir şey sekreter şeyi arıyor. Doktoru arıyor. Doktor için artık süre başlamış oluyor. Yani kart buraya okunduğu süreden itibaren ve biz kaç dakikada geldiğini aylık olarak da raporluyoruz onların. Yani şu kadar sürede gelmişsiniz, şu hastaya geç gelmişsiniz diye. Tabii şu ayrıntıyı hiçbir zaman unutmuyoruz. Sonuçta hepimiz insanız. O gün gelecek olan arkadaşımız e, gerçekten sıkıntısı olabilir, çocuğu hasta olabilir, problemleri olabilir. Bunları göz ardı ediyoruz. Bizim sıkıntımız şu, ısrarla gelmeyen bazı doktorlarımız vardı. Yani bunu artık alışkanlık haline getirmiş olan bazı doktor arkadaşlarımız vardı. Çok böyle artık bağımsızlığını ilan etmiş bir grubumuz var bizim hastanelerimizde maalesef. Dokunulmazlığını ilan etmiş. Biz artık onlara dokunduk. Aslında bu sistemleri yapmaktaki temel maksadımız onlara dokunmaktı ve e, inanın çok da psikolojik olarak da çok ciddi faydası oldu bize. Şu anda geç kalma diye bir durumumuz çok fazla yok artık.
Valla e, ben keyifle dinliyorum. E, Sayın Başkan, rahatsızlık veriyor muyuz?
Yok yok, estağfurullah, devam et.
E, efendim, e, Şimdi orada bir ilginç bir laf ettiniz. Ona e, kafam takıldı. Yani şey, o sıkıntı olarak değil de kazanmak için sağlık personeliyle ilgili elimizden gelen her şeyi yapıyoruz diyorsunuz. Ben de şahsen buna inanıyorum. E, veya e, öyle kanaat getiriyorum.
Hı hı.
Yalnız diyorsunuz ki e, bu e, çalışanları kazanamadığımız takdirde bunlar emekliye ayrılıyor.